Merhaba arkadaşlar, bu videoda hepsiburada premium üyelik iptalinin nasıl yapıldığını göstereceğim. Bu işlem yalnızca Hepsiburada'nın web sayfası üzerinden yapılabiliyor. Bu sebeple arama motoru üzerinden hepsiburada.com sayfasına giriyoruz. Üye bilgilerinizle giriş yaptıktan sonra sol üstte gösterdiğim Hepsiburada Premium kısmına giriyoruz. Premium'u yönet sekmesine tıklıyoruz. Sayfanın altındaki üyelik iptali sekmesine tıklıyoruz. İptal işlemine devam ediyoruz. Bu aşamada üyeliğinizi iptal etme sebebinizi seçmeniz gerekiyor. Size uygun bir seçeneği işaretleyip devam edebilirsiniz. İptal işlemini tamamla butonuna tıklayıp işlemi tamamlıyoruz. Sorularınızı yorum kısmına yazabilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.